Kameraya baksana da yerine bakın da.
Sen geleydin Osman abi.
Şu ekmekler taze, şu taze. Şuna
Ustanın eriği değil mi ha? Kastı. Çok isteyen olur. Zafer ticareti.
Joker Osman nereye yazsın?
Silifke Keben Mahallesi erik üreticilerindenim. Örtü altı erik üreticilerinden Murat Temur. Bölgemizde 10 gün önce serada örtü altında erik üretimi başladı. 10 gün önce 250 civarı başlayan fiyatlarımız koronavirüsünün etkisiyle 40-50 lira civarına kadar düştü. Biz buna da şükrediyoruz. İleride açıkta satacağımız eriklerin Sonuçları itibariyle sıkıntı görüyoruz virüsten dolayı. İnşallah o zamana kadar biraz düzelme olur. Sıkıntılarımızı atlatırız diye düşünüyoruz. Bugünlerde devletimizin bizlere verdiği destekten dolayı da gerek Cumhurbaşkanımızdan gerek devletimizden Allah razı olsun diyoruz. Üretimin devam edeceğini, ihracatın devam edeceğini söyleyen devletimiz de bize bu anlamda bir destek verdi. Onlardan da Allah razı olsun diyoruz. Şu günlerde dünyayı koronavirüsü sarsa da biz üretime devam etmeye mecburuz. Türk insanıyız biz.